Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 20'deyiz yine. FIFA 20'de 6. hafta maçlarını oynuyoruz. 6. haftada Denizli Spor'a karşı Beşiktaş olacak. Kadrolarımız halen daha güncel değil. Bir türlü o işi çözemedik. Olmadı. FIFA 21 alacağız. Bu Oraya doğru gidiyor ya. Yani. bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> <laughs> yani kanala daha çok izleme, daha çok abone. Ondan sonra FIFA 21. Evet. Biz servet, servet parası olduğu için aynen öyle. Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba. Denizli'den sizlere sesleniyoruz. Denizli Spor Beşiktaş maçı 6. hafta mücadelesi. Biliyorsunuz geçen hafta oynadığımız Galatasaray Alanya Spor maçını tutturmuştuk tamamıyla skor olarak. Başakşehir Trabzon Spor maçını ise kazananını tutturduk. Bakalım bu hafta neyi tutturacağız? Göreceğiz. We've uh, you got your chance to check on the lineup for the home team. We've got it down as a 4-3-3. Yeah, it's a system that the Netherlands used to use Price. all the time. I think really they invented it, and uh, plenty of countries have adopted it since. If it yeah, works, hell. it's really uh, tough to handle. Yavi, Yavi Ortuces,

And that's Could be his game today, the way he's been playing recently. He's one of the best ball players just to keep it the beat. Chance to get forward from the wing. Golden opportunity now! The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. Burak. B17. B17. Arkadaşlar ne bekledi? Hutchinson. Hutchinson. Now El Caner, Erleni. Erleni kurtardı topu. The goalkeeper kept his beliefs and kept him out. I was asking where his defenders were, but come at the hour. He was up there. didn't need the keeper. Mohamed Kevin George Kevin and Victor Ruiz. certainly playing well enough to get their noses in front here. John Harris. The front post. Ah, Baro şimdi kontra atak şansı Denizli Spor adına. Onu şutlayın kardeşlerim. Seyirci baskısını arkasına almak istiyor Denizli Spor. Yani eğer bırak Bunları sıklayınca ben daha sert oynayasım geliyor ya.

Enkudu. Hutchinson. Sağ tarafa Diaby'e mükemmel bir pas. Diaby. Diaby ortası. Savunma karşıladı. Hassati. Monazi. Murawski. Murawski sağ kanada doğru getirdi. Şimdi şakayı attı. Şakayı Nijaner yani aldı topu. Oğlum, çok böyle yani yavaş hareket ediyorlar ya. Yani kadar... Yani bu büyük bir takımın oyuncusuyla böyle bir takımın oyuncusu arasında fark çok oluyor ya. Açılsın. Hugo Vida yerinde müdahale. Adem Lajic. Şimdi Diaby'e. Diaby. Diaby kurtardı rakibinden. Diaby pası. Enneni. Offside, offside. Offside. Enkodur. Nasıl sevindi seyirciler gördün mü? Evet, Smile kardeş. Sır bir maç oluyor. Beşiktaş maçları hep böyle oluyor ya. Bir türlü zevk alamıyor. Nereden ya. nereye işte. Güzelim kadro ne hallere geldi. <laughs> İkinci yer ya Beşiktaş spor başlıyor. <laughs> Victor Ruiz. Hutchinson. Hutchinson. Hangisin? Açık. <laughs> Oo, çok iyi aldı ya. Baro. Baro götürüyor. <laughs> Onazi savunma. Bari. Ne kadar güzel şutlar çekiyorlar ya. Üş, öyle böyle diyor. <laughs> Açık sen. <laughs> interception. Koşu. Won it back with an interception. Going forward with real purpose now. Lo lo lo. Ah arkadaş böyle bir şey olamaz ki. Harus'a gol at, atamayan da ne bileyim yani Savunma şimdi karşıladı İkinci yerde Denizli Spor Oyuna daha fazla ağırlığını koymuş durumda Ulo <laughs> Ulo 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 <laughs> Elneni Açılsın atiba hutchinson break quickly when they get possession burak yilmaz now el yeah intercepted well here players up in support if he needs them diabi the He's better than that. It's a poor class. Lightch. La, but what a good challenge. Onasi. Chance to get forward from the wick. It's a flat cross here. it was a cross that he got in quickly. And he didn't really control. Şimdi Diaby'e, Diaby, Diaby aldı topu. Pası Elneni. Ya rahim dedim bunu da oynayın ya. Elneni. Zorlan bir gol attık ya. Hele bir çık ya sen. Sen gir. Ne çık. bir şey yapmadın yani açıkçası. True ya. will do just that. Yeah, I think it might be a famous one in the history of the club because it's been scored at a very important time. So Bezicca. ki ne olacak? Şey yap, şey yapmak lazım. Ev araba ne varsa. <laughs> Ayıp etti yani. O baş tane kalenin dibinden şut çektik. Bir tanesi de gol olmaz. Bunlar da böyle delikanlılar. Şu Şut. Savunma. Burak. Lan Burak'ın ne işi var burada lan? Burak Yılmaz.

Caner ortası açısın. Douglas savunmada kaldı top. Douglas aldı topu. Şimdi pasını aktardı Diaby'ye Diaby. Diaby. Şut ve gol. Douglas oyuna girdi golünü attı. Ah oh, ya. Zeki, eski bir Trabzonsporlu. O nasıl bir eski bir travma? Olcay Oscar. Oscar'ın ortası Rodriguez'e gelmedi. Şimdi Jeremy Lens. Lens sıralı rakibinden. Tekrar Lens'in önüne. Lens. Lens gidiyor. Lens. Jeremy Lens dışarıya attı. Şimdi Burak aldı. Burak. Sırhıldır kaleciden. Burak vuruyor ve gol. Burak Yılmaz. bunu hak etmemiştik ya. Çok kötü oldu ya. Ne varsa sat sat sat. Yatır Beşiktaş'a. Evet arkadaşlar bizim sonuna geliyoruz. Kim var kim kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi, eleştirileri yorumlarda ya da Facebook kanalında belirtmeyi unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.